yirmi üç Y K S tercihlerinde sıralama barajları ile ilgili çok önemli bir açıklama var. Tıp, hukuk, mimarlık, eczacılık bölümlerinin başarı sıralama şartı değişecek mi? YÖK Başkanı açıkladı. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Y K S kılavuzunun yayınlanmasını bekliyoruz ve bir açıklama var YÖK Başkanı'ndan başarı sıralama şartı olan bölümlerle ilgili. YÖK Başkanı hukuk, tıp, diş hekimliği, mühendislik, eczacılık, mimarlık, eğitim fakültesi gibi programlarda başarı sıralaması uygulamasının aynı şekilde devam edeceğini ve şu anda bir değişiklik düşünülmediğini aktardı. Dediğimiz gibi şu anda da zaten bir değişiklik yok değerli arkadaşlar. Kılavuz yayınlanmadı. Kılavuz yayınlanınca son dakikada bazen sürprizler olabiliyor. Herhangi bir değişiklik var mı yok mu bunu göreceğiz. Ama kılavuzun yayınlanmasını bekliyoruz değerli arkadaşlar. Kılavuz da her an yayınlanabilir değerli arkadaşlar. Tercih döneminde sizlerle olmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.